Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte server tanıtımına bakacağız. Videomuz kısa olacak. Serverimizin IP'sini ben aşağıya atacağım. Güzel bir server. Böyle bakın benim skin işte şöyle. Bir saniye. Şuradakileri hile kullanan banlanıyor. Mesela klan açmak için şöyle yazıyorsunuz. Ha, bunlar da kurucu Skype'ları. Vinamo Talha bu server sahibi oluyor. Şunlar yardımcılar falan oluyor işte. Klan açmak isteyen şöyle açıyor. F C A T mesela da yapalım biz. Sonra F D onu yazacağız ama ilk başta internetten güzel bir laf bulalım. Mesela havalı sözler. Girelim buraya. Buradan havalı sözler diyor, gidiyor açık sözler çıkıyor. Şuna bakalım. Şuraya girelim. Ya internetten de böyle güzel kelimeler bulamıyoruz. Bakalım. Etrafında sinekli bir şey diyor. Şu güzelmiş. Yani örnek için yapıyorum tabii ki. Hemen şöyle F C R A T şöyle bir dakika olmadı. Hepsini sil. Şöyle yapıyoruz.
Böyle yapabilirsiniz işte. F. Ha, pardon. Yanlış yapmışız. Buraya yazıyoruz ve bunu böyle yapıyoruz. Şimdi evet oldu. Şunlar bir dövüşsün bakalım kim yenecek. Aferin koçum. Şunu yiyelim bir. Mesela şuraya şöyle küçük bir ev yapalım mesela. Buraya ne yapmışlar böyle? Burası klan evi mi acaba? Ben eskiden bu klandaydım. Kırılıyor mu peki bakalım. Evet. Game Party yapmışlar. Klanın ismi. Böyle buralara falan geliyor adam hatta. Şu tepede yapmışlar. Buraları bilmiyorum. Neyse. Bakın. Böyle böyle yaparsak yazımız gözükür. Kapat burayı. Biraz dondu. Niye? Bilmiyorum. Mesela şuraya şöyle bir yer yapalım. Hemen şöyle bir şey yapalım. Bir sürü de zombi var ya. Şunu al. Aman ne uğraşıp duruyorum ya. Mesela şöyle bir evimiz oldu. Buraya set home çekiyorsunuz. Bir dakika.
Bir saniye. Evet. Sonra F claim yazınca yaptığınız yerde hiç böyle şey olmuyor. Kıramıyorlar. Bakın şöyle yaptığımı da bunu sürekli yazması gerekiyor. Biraz bekleyelim hemen. Açılır sanırım. Ol artık. İşte öyle biraz bir geç oluyor sanırım. Öyle yapınca ben çıkacak şimdi, bir dakika. Builders yazdı. Hadi bir çık artık ya. Aha çıktı gördüğünüz gibi. Sıkıntı büyük, bana özeniyorsun ama ayak uyduramıyorsun. Öyle çıkıyor. Ve evinizi sizden başka kimse kıramaz. Warp'lar var. Şöyle hemen bir gidelim. Buradan kazma alıp satabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Şuradan bedava alıp şu lapis yerine para kazanıp şuraya satıyorsunuz. Sonra buradan kazmayı falan istediğiniz iki kazmadan bir tanesini alın. Buradan çalışma masasından şey yapabiliyorsunuz. Lapisler yenileniyor tabii ki. Adminler geldiğinde. Adminler şu an yani okulda. Başka mesela koşu eventi falan var. Bakın Firavun çalışmıyor. Warp Guardian. Burada bir tane boss vardı sanırım. Bir tane değil, iki tane var burada. Hay, geldi lan. Buraya gelebiliyor mu? Geldi lan. Oğlum ölmesek var ya.
Allah Allah Allah. Warp lapis. Oh, kurtulduk. Serverimiz böyle işte. Mesela warplardan başka warp, intihar var. Warp, intihar. Burada bir tane ender chest var. Onun içine eşyalarımızı koyuyoruz. Mesela şunlarla atlıyor. Şurası intihar yeri, bakın şöyle. Burada lav var ve yanıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi oyunlar dileriz. Görüşmek üzere.